Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir metin videosuyla karşınızdayım. Bugün biraz erken girdim. Aldığım iteme bakın. kırk bir won elli M aldım. Mükemmel bir parça. Şimdi buna bir artı basıp takalım. Yakutumuz hayırlı uğurlu olsun. kırk bir buçuk won aldım. Paradan da anlayabilirsiniz. Buradan D'den bir giden gözükmez. C attım. bir buçuk won çok temiz oldu valla. Biliyordum çünkü abi atıyorlar çünkü kırk üçe atıyorlar, kırk bire atıyorlar, görmüştüm daha önceden de şimdi daha çok çok iyi oldu. Hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Şuna artı basalım. Artı üç olsun geleyim. Şöyle artı dört başarısız. Şöyle artı dört artı artı dört. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bir dakika, artı dört doğru taktık. Bismillahirrahmanirrahim. İlk simyamız takıldı. Mükemmel oldu. dokuz ortalama, yüz altmış beş S T R, altı ateş, altı güç. Hemen hasar testi. Evet kankalar, simya kapalı. Vurduğum hasar şu şekilde. altı bin iki yüz, altı bin üç yüz elli, altı bin üç yüz elli. Şunları bir keseyim. Hava bir kendine gelsin. Evet kankalar, şimdi simyamı açtım. Şu an simyam açık. Havamı yaktım. Atıma bindim ve yeni hasarımız yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz. Allah, hasara bak. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan beceri kitabımıza bakalım. Kırmızı kurt ruhu tertemiz abim. Yeni hasarımız yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi kankalar şu arkadaşı kasacağım. on beş hemen. Kasıp geliyorum. Kankalar arkadaşı kastım. otuz beş level yaptım. O gitti. Bakayım başka kasılacak varsa böyle birkaç adam kasayım bugün. Bir de şu tombalaya bir girelim. Arkadaşımıza da buradan çok selam olsun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar dedi. Allah'a emanet kardeşim. Güle güle kullan. Evet geldik tombalaya. Valla çok seviyorum. Üzümlü kek değil abi. Üzümlü kek bok gibi bir yiyecek. Bence bu ne olsun? Üzümlü kek kötü ya. Üzümlü kek ne amına koyayım? Üzümlü kek yiyenin arka kapısı gıcırdıyordur. Bence başka bir şey olsun bu. Ne olsun? Pirzola amına. Koçtaş yağı çorbası. Koçtaş yağı çorbam geldi. Bismillah. Bakalım. Evet. Çöp. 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 Bu zümrüt mü? Zümrüt güzel para eder. Biz ilk şans, şans simgemiz. Evet. Evet evet aynen kanka. Yarın için gir aldım. Hiç bok çıkmadı. İlk günden rezalet. Kankalar şöyle Şaman'da da dört yüz seksen dört marka var. Bununla da şöyle yok uçmadan alalım. Ben bunları buradan yarın ingileri de alıyorum. Yani ucuz, yani ucuz olanları alacağım. Ben seksen birlikleri almam. Da bitti zaten, bu kadarmış. Neyse. Belki buradan üç tane şans simgesi alır da alırız. Süs taşı. İlk simge. Hadi oğlum iki tane daha ver be. Hadi oğlum. Bir tane buz ılısını hak ettik. Hadi lan bir tane daha ver. Hep yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Vermedi. Vermedi abi, olsun, sağlık olsun. Yarın bir tane kesin çıkar. Buradan bir buz tılsımımız var. Kankalar şöyle iki dokuz yüz de burada var marka. Bunları da açalım. Ben açıp hepsini geleyim. Şimdi birlikte açalım bunu da. İlk gün diye gösteriyorum kankalar. Yoksa göstermem. Yarından sonra göstermem de yani yazık kanka. üçte üç at. Hadi. Ok. Yani şans simgesi. İyi, bundan da bir şeyler çıkar. Ben diğer karakterlere gireyim. Kankalar şöyle diğer aşamada da bin dört yüz yetmiş sekiz tane var. Ben bunları alıp geleyim. Şimdi bunları birlikte açalım. Ya bu tılsımda bu ne? İşlenmemiş miydi o? Çabuk geçtim. İlkini aldık. Hadi oğlum. Hadi lan. Çöp abi. Yarın iyi de aldım. Ben devam ederim. Bundan sonrasını göstermem. Buz tılsımı vesaire çıktı mı gösteririm. Ya şimşek basacağım. Yani ilerleteceğim ya da e, buz tılsımı ilerleteceğim. Böyle artı dört falan alıp böyle kırk S T R, elli S T R bir şey alıp devam edeceğim. Ama büyük bir ihtimal buz diye düşünüyorum. Çünkü bu fırsat kaçmaz. Bu tombalada buz basılır. Hem uyguna gelir hem de daha mantıklı şimşeğe göre. Vallahi kankalar yazdım yazdım kimse çar kastırmıyor. Ben iniyorum ya. Yeter bu kadar. Yani yakutumuz çok iyi oldu abi. Çok uyguna geldi biliyor musunuz mu? Mükemmel uygun. kırk bir buçuk won'a geldi ya. Çok iyi oldu abi. Bunu satıp böyle elli yedi elli sekiz won'a satıp işte elli dört elli beş won'lara düşürmeyi düşündüm de ya kırk bir, bir, kırk bir won vermişsin zaten. Tak gitsin dedim. Şimdi kankalar şöyle dedim, yakut ucuz aldık. Aradaki farkı işte on sekiz wonluk bir kar var. Aynen on yedi on sekiz wonluk bir kar var. Ben de dedim ki o parayı ezelim abi. Şöyle bir antika beş tane antika aldım. beş yedi buçuk won buraya verdim. Buraya da kaç verdim? altı won mu ne buraya verdim? beş, on bir, on iki won falan verdik. Bakalım kar mı zarar mı? Önce sandıklardan başlıyorum. Bir tane hidra burayı, şey metal burayı toparlar. Hadi. Artık bir metal almak istiyorum. Bir tane metal be. Hadi. Kuşak da olur iki tane. Kötü ruh da okeyiz. Ama bir tane metal be. Zihin taşı, zihin taşı. Geçit bileti. Süs taşı, kutsama kağıdı. Hadi bir metal. Vermeyecek. Orospu çocuğu yine vermeyecek. Vermedi abi. Ben bundan metal alamıyorum. Şu serverda bir tane metal aldım. Top tip geliyor. Evet kankalar geldik nemerelere. Bir tane tanrılar meyvesi bizim işimizi çok çok görür. Hadi. Titan dioksit. Lanet olsun amına koyayım ya. Bir tane tanrılar meyvesi. Para etmiyor çıktı ya. Yani üzülmeyeceğim paranın yandığını ama yanmasa da seviniriz yani. Hadi. Bir tane metal ya. Şey. Tanrıların meyvesi. Hadi. Kent para ediyor mu bilmiyorum. Hızlı dön. iki saatlik güzel. Çöp. Çöp. Hadi oğlum. Bir tane tanrıların meyvesi. Hadi. Hadi. Ah alev. En azından bu iki bu. Bir tane tanrıların meyvesi be.
Vermeyecek. Bu da vermeyecek. Oha, level alıyorsun. Aldık mı lan yoksa? X P'yi bağışlayayım, ne olur ne olmaz, almamışız. Hadi oğlum bir tane tanrılara meyvesi. Amına koyayım senin tecrübeni ya. Kanka bu hak ediyor ya. Vallahi bu hak ediyor ya. Toplayıp geliyorum şuraya. Evet kankalar. Şimdi buradan bir tane mitsi alırsak işimiz iş. Bir tane mitsi istiyoruz. Abi çok güzel geçirdim. Bir tane mitsi. Bismillahirrahmanirrahim vurdum. Orospu çocuğu. Oğlum bu ne kadar bir şanssızlık ya. dört won. Yani yedi buçuk won verdik. altı won çıktı. Çok büyük bir şanssızlık. Gerçekten bunu abi sen sen bekle, ne yapacağımı biliyorum. Önce önce niyet ediyorsun orospu evladı. Niyet etme Allah rızası için kutsal abdest almaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. üç ağza bir, iki, üç. üç tane de burna. bir, iki, üç. Tamam şimdi git dön makatı yıka. Yıka makatı. Tamam yıkadım varsayalım. Aşağıda yıkadım. Şimdi üç kere gireceğiz. bir, iki, üç. Yarım aldık. Kesin yarım kabul olacak duamız. Bak şimdi kanka. Geldim yine buraya. Şimdi buradan bir efsanevi. Tam olacak, dur kanka. Tamam, daha demin bir teknik aksaklık oldu. Şimdi buradan bir tane efsanevi. Çok güzel. Şimdi buradan bir tane mitsi altıda altı. Ya daha simya, seninle simya basarsam beni tüm Metin iki camiası siksin amına kodumun çarı. Kankalar durduk yere <laughs> dokuz on zarar et. Şimdi o orospu evladına gittim, dedim ki ben senin falcı olduğunu falan filan duydum dedim. O da dedi ki evet dedi, ben falcıyım dedi, bir bakayım sana dedi. Baktı birazcık şanslısın dedi. Bu amına koyayım, bu birazcık böyle şanslıysam var ya köşeyiz abi biz. Yani bugünlük de bu kadar olsun, Allah'a emanetsiniz.